Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz ama inek görürsem video biter. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle gidelim. Gidelim, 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 gidelim. Bakayım burada inekler var mı? Yok arkadaşlar. Şimdi gidelim, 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 gidelim.
Köye dikkat et. Köyde inek olur.
Evet, köyde inekler olabilir arkadaşlar. Ha, bir de köy bulduk burada arkadaşlar. Evet, şimdi gidelim.
Biz girdik normal. Respawn oluyor.
Evet, şimdi
Spawnlandı dedim.
evet arkadaşlar, buradan ekmeklerimizi alalım. Evet, bence bunu buraya koyabiliriz. Buraya koyalım. Dur şurada.
<laughs> Neyse orada kalsın.
Evet arkadaşlar, burada odunlarımızı bulduk. Evet, odun. Şuradan geçebilir miyim?
Ah, ayağıma basma şey.
Sağ olun. Evet, buradan gidiş yok. Arkadaşlar şimdi koş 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 koş.
Can pırlama pırlama.
Hop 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 hop. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Kanalımıza like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar bu arada. Abone olmak istemezseniz de sağlık olsun. Ne yapalım?
Crafting al.
Bir şey olmaz.
Crafting al lan.
Evet, buradaki şeyi alalım.
Yemek.
Yemek gerekecek.
Yemek yemek.
Şu ana kadar hiçbir inek görmedik. Sıkıntı yok. Galiba buralarda sandık yok ya. Merhaba köylü bey.
Sandık sanırım yok. Bir tane var da.
Görüşürüz. Oho.
Burada creeper patlamış.
Oğlum siz ne biçim bir yer yapıyorsunuz arkadaş ya. Sırf parkur yeri olsun diye yapmışlar yani resmen. Tamam, burada bir şey yok bence. Bu evde arkadaşlar. Ah.
<laughs> İnek sakın görme.
Görmüyoruz zaten, bir şey olmaz. Köy yok. Şey yok ki burada. İnek görmüyorum ki ben hiçbir şey. Evet, gidelim.
Kalede bir şey olur genelde.
Ben de nereye gitmeye çalışıyorum sence?
Kale.
Yalnız aşağıda inek gibi inek var diye bir hissediyorum.
Sesini aç. Mör sesinden anlarsın.
Arkadaş mantıklı, mantıklı. Oyunun sesini açmadık.
Yok.
De nereye gideceğim? Buranın yeri nerede ya? Nereden girebilirim ben buraya?
Sen bir manyaksın. Oradan da. Ne alaka?
Lan buradaymış buranın girişi. Şöyle eğilip geçeyim.
Şimdi buradan da bir saat gelemezsin.
Çık.
Aha köylü. O neydi?
Bir şey yok. Yok, merdiven sesi, merdiven sesi.
Tamam.
Geçmedi ya. Ha, kediymiş, tamam. Kedi bunlar. Orada bir inek şeyi var sanki. Ha, koyun bunlar arkadaşlar, koyun koyun.
Koyun.
Oh, koyundan bir şey olmaz.
Koyun.
Tamam, zor zor oldu ama.
Oha. Havuç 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 havuç.
Ha evet arkadaşlar, buradan bir şeyler toplayalım.
Ulan bunun tarlası bile patlamış.
Yok, tarlası patlamış.
Yarım yamalak.
Böyle. Lan yeme dur. Lan yemesene. Tamam.
Bize 25 tane yeter.
Bu kadar havuç yeter bence. Evet şimdi arkadaşlar dün ne zaman...
Oradan da neyse tamam.
Evet, buralarda bir şey yok. Selam. Selam da ben hiç odun kırmadım biliyor musun?
Odunumuz var ki.
Ha doğru, verdi.
Oduncu evinden çıktı.
Görmemişim onu.
Aman inek göreyim deme.
Arkadaşlar. Görmez ya bundan sonra herhalde. <laughs> Değil mi arkadaşlar?
Akşamlar inek çoğalır.
Evet. Şimdi buraya girelim. Merhaba.
Demirci.
Ah. Wow, zümrüt bulduk.
Zümrüt.
Ekmekler her zamanki gibi. Ve birkaç tane daha odun. Ve patatesler. Patatesleri alayım mı?
Al ekersin.
4 tane aldım yeter.
Al.
Evet arkadaşlar, şurada bir yatalım uyuyalım. Bir sabah olsun.
Yaz orada checkpoint olacak.
Tamam arkadaşlar, sabah oldu. Allah. Tamam.
<laughs>
Ben bir çekebilirsem.
Eşyalar. Eşyalar.
Evet arkadaşlar, ben şuradan bir
Zombiler
tam yanımda öldü galiba.
dibimde öldü.
Öyle bir ses hissettim.
Bence de.
Arkadaşlar mobilden oynamak birazcık zor. Bayağı zor, bayağı zor.
Zor mu dedim ben? O ne ya?
Çimen.
Havuç.
Ne ya bu ya? Allah'ım yarabbim dur.
Ne oldu?
Bekle. Evet buradan çubuk yapalım. Sonra şuradan bir balta, bir tane kazma, bir tane de kürek yeter bize. Tamam. Evet şimdiki. Bunları toplamaya gerek yok daha artık ya.
Ya işte.
Günlük kriterimiz diyelim. De.
Adamların mahsullerini birazcık yemiş gibi olduk ama neyse.
64 bir tek. Yuh. Bir tek avucum var.
Burası neresi?
Bakayım dış görünüşüne bir.
Bir şey değil ya.
Bu normal köy evi.
Daha bir şey kalmadı diye biliyorum ben şimdi. Birazcık da ağaç kırarak gidelim buradan. De orada bir yer gördüm.
Ormanlıkta
Ha, onu artık.
fazla dolaşma derim.
Neden?
İnekler ormanda dolaşıyor.
Bu da doğru arkadaşlar.
Gelmez.
Arkadaşlar eğer böyle giderse oyunu bitirmeye bile yaklaşacağım yani. Evet şimdi gidelim. O ne arkadaşlar? Ha, golemmiş arkadaşlar. Golemi keselim.
Golemi nasıl keseceğim yok.
Var.
Tamam çık. Kaçtı.
Koş. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.